Merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nisan ayına özel sizler için bir kahve bakımı yorumlayacağım. Sizlere niyet ettim. Güzellikler, hayır, uğur, bereket, mutluluklar size gelsin diyorum. Ve Nisan ayında bakın bir sıkıntı zaten çıktı. Muhtemelen bu sıkıntı tek aşamadan oluşmuyor. Birkaç aşamadan oluşuyor. Ama sizler Nisan ayında olumlu haberler alabilirsiniz. İşte hesabınıza para yatacaktır ama birkaç hafta sonra gibi, hani önceden bir şeylerin haberini, olumlu cevaplarını almaya başlayabilirsiniz. Yani bu ay sizler için hani hiçbir şey olmadı diyebileceğiniz bir zaman değil. En azından şu olayı hallettik, en azından barıştık, en azından işte cinsiyetini öğrendik. Ya doğmadı ama öğrendik. İşte şunun sonucu geldi, şimdi bir sonrakinin sonucu. En azından yatırım yapmaya başladım. Sonuca erişmedim. İşte doktora gidecektim, işte gidebildim artık. Öyle bakacağız artık diye böyle bir sıkıntıyı böyle içinizden bir atışınız var. Şimdi hemen şöyle bir arkadaşlar sizlere fincanınızı gösteriyorum. Bakın buradan çok güzel bir şeyler geliyor. Daha da gelecek ama bir şey şu anda onları sınırlıyor. Bereket geliyor, güzel cevaplar geliyor, birileri geliyor. Ama bir tanesi şu anda sınırı aşmış ve Nisan ayında size bolluk, bereket, cevap, kağıt, para bir şey getiriyor yani boş boş gelmiyor. Hem geleceğinizi ilgilendiren hem de olumlu ve pozitif bir haber getirebilir. Dediğim gibi birkaç tane daha bir şeyler gelebilir. Ama dediğim gibi belki bir zaman sınırlaması, işte önce bunu hallet sonra diğerleri gibi böyle bir sıralamadan dolayı bir şeyler zamanla hayatınıza gelebilir ki bakın onlar da zaten akışta. Burada başka akışlarınız var. Gene sağ tarafta hem üst makam mertebelerden hem siz ve belirli bir grubu, topluluğu, işte sizinle aynı meslekte olan herkesi, işte bütün emeklileri, bütün öğrencileri, bütün işte şu konuya yatırım yapanları ilgilendiren diye bir şeyler böyle gelebilir. Biraz daha çünkü toplu bir halde geliyor. Buranın açıklaması bu şekilde. Şimdi tabii ki öncelikle oraları gördüğüm için hemen oralara girdim. Yoksa akar giderdi. Geri döndüğümüzde çok fazla bir manası kalmazdı anlatma açısından. Şimdi hemen şuradan başlayalım arkadaşlar. Bakın burası geçmişte negatif olarak yaşadığınız acı tecrübeler, problemler veyahut da hali hazırda hala devam eden korkularınız, endişeleriniz ya da tedirginlikleriniz. Burası ne oldu? Çıktı hayatınızdan ve daha da çıkmaya devam ediyor. Yani belki de 5 aşama, 10 aşamalı bir süreçte tamamlanacak bazı şeyler.
İşte bu biraz zamana yayıla yayıla çıkıyor hayatınızdan, düzeliyor bir şeyler inşallah. Ve dediğim gibi Nisan ayında en azından bir sonuç gelir, dersiniz ki oh be, Nisan ayında en azından barıştık, en azından başvurumu yaptım, en azından bir görüşme oldu, en azından bir şeyin sonucu açıklandı. Bu da bir başlangıçtır, bu da bir adımdır, ilerlemedir. Şimdi sonraki aşamalara geçebilirim diyebileceğiniz bir olay burası aslına bakarsanız ve daha da dediğim gibi aydınlanmaya başlıyor. Şurada yatar pozisyondasınız. Bu sizin çok büyük bir atılım, olay öncesindeki o büyük olayı beklediğiniz dönemdir. Ha tabii ki bir şeyler yaparsınız, edersiniz, illaki yatıyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz demek değil. Mesela düğün olacak, evet büyük olay bu ama onun öncesindeki hazırlık dönemini anlatıyor. İşte siz o anı bekliyorsunuz. İşte o mahkeme anını bekliyorsunuz. Bir şey satın alacaksınız ve ondan önceki o dönemde olduğunuzu anlatıyor. Ki şu anda bir şeyler yapıyorsanız bile demek ki yakın zamanda karşınızda büyük ve sizi aynı buradaki gibi tertemiz bir şekilde olumlu olarak etkileyecek olaylarınız olabilir. Siz hemen bunun öncesindesiniz. Yani çok güzel, çok büyük, sizi böyle çok rahatlatacak, geçmişin acısını, sıkıntısını silebilecek bir şeyler yaşayabilirsiniz. Sizi şu anda bulunduğunuz iş, konum, yaptıklarınız, emeğiniz sizi buna hazırlıyor. Onu diyebiliriz. Şimdi onun dışında gördüğünüz gibi zaten tertemiz bir görüntünüz var. Çok güzel ara ara bakın düşünceleriniz de beraberinde geliyor. Burada 5 ve 1 rakamlarınız var. 5 rakamı değişimi, yenilenmeyi, güçlenmeyi beraberinde getiriyor. Hem maddi hem manevi olarak. Ve 1 rakamı burada önde olmayı, işte 10 kişi mi alınacak? Siz burada ilk 3'te ilk 4'tesinizdir. Yani o sıralamanın içerisine girmişsinizdir. Birisinin gönlüne kalbine tahta kurabilirsiniz. Hani onun için öncelikli bir insan olabilirsiniz gibi bir durum var. Yani çok ön plana da çıkabilirsiniz. 10 kardeşmişsiniz. Siz ön plana çıkan kardeş, ön plana çıkan evlat olabilirsiniz. Böyle bir olayınız var. Şimdi onun haricinde tabii ki bunun bir zaman olayı olabilir. Size bir ay sonrasını, 5 ay sonrasını, şu anda Nisan'dan bahsediyoruz. Bir ay sonra ne? Mayıs. Ya da 5 ay sonra ne? Nisan 4. 4, 5 daha 9 mesela Eylül ayını veriyor. O zamanlarda bir durumunuz olabilir ki bu vakte kadarki olan dönemde sizlerin hazırlık aşamalarınız hala demek ki devam etmesi kuvvetle muhtemel. Ve tabii ki bizim bu ayımızda tabii ki birli ve beşli zamanlar var. İşte 5'i, 15'i, 25'i, 1, 11 gibi gidiyor. Bu zaman vakitleri de sizler için önemli. Bu zamanlarda işte cevap aldığım, işte ayın 15'inde doktora gideceğiz, cinsiyetini öğreneceğiz. Ayın 21'inde işte bir şey olacak, şunun sonucu açıklanacak, başvuru yapılacak gibi böyle özel bir olayı olabilir. Buraya geldiğimde ikiniz de bakın ağzınızı kocaman açmışsınız. Birbirinize yani tabiri caizse arkadaşlar bağırarak konuşuyorsunuz. Yani bir bağırma durumunuz burada söz konusu.
Bunu soracaksınız bu ne diyerekten. Bir yerden başlayıp bir yere atladım, kusura bakmayın. Burası sevgili arkadaşlar sizin diğer aşamalarınızdan bir tanesi. Burası da zaten artık en son aşamanız artık. Çünkü burası çıksaydı burası sonra burası çıkacaktı. İşte dedim ya, o büyük olayın hala öncesinde gözüküyorsunuz. Oh, dediğim gibi burada ikiniz de birbirinize böyle bağıra bağıra bir şeyler konuşuyorsunuz. Çünkü bir haber geliyor ve hani çok da böyle aşırı negatif bir şey değil. Ama burada bir kavga gibi bir şey var. Çok büyük kavga değil ama bence bu bir hak meselesi. Yani şöyle söyleyeyim. Bir taraf partneriniz için der ki ya ben onun 10 senedir arkadaşıyım. Tamam, ben de 10 senedir partneriyim, eşiyim, sevgilisiyim, bilmem nesiyim, kardeşiyim. Yani şimdi ortada biri var demek ki ve bir seçim yapması gerekiyor. Kim daha onun hayatında olmayı hak ediyor gibi. Veyahut da ailede böyle bir şey olabilir. Ya ben baktım, ben ettim, ben uğraştım, maddi açıdan ben hep fedakarlık yaptım. Sen hiçbir şey yapmadın, kaçtın, gittin. Şimdi gelip maldan hak mı istiyorsun? Yani hiçbir emeğin yok. İşte bu yapılırken ben para harcadım, şöyle yaptım, ben emek verdim. Sen hiçbir şey yapmadın, şimdi geldin bedavadan bir şeylere konmaya çalışıyorsun. Yani bedavadan demek doğru değil burada ama yani ancak bu şekilde hemen hızlıca anlatabilirim. Böyle bir hak meselesi, işte anne babanın çocuğu üzerindeki bir hak durumu. İşte anne size bir şey söyler, baba size bir şey söyler, şunu yap der, o der bunu yap der. Şimdi hangisini yapacaksınız? Birisini yapsanız diğerini yapmasanız onu daha çok seviyorsunuz da diğerini sevmiyorsunuz gibi. İkisini de yapmasanız siz onlara saygı duymuyormuşsunuz gibi. İkisinin dediğini aynı anda yapsanız sen de bir karar ver, ne kadar kararsızsın, kendi fikrin yok mu? Yani ikiniz de böyle bir ağzınızı açıp bir konuşma olayınız var. Dediğim gibi kötü bir şey olarak gözükmüyor ama demek ki bir kararsızlık var. Özellikle bu kararsızlığı adında soyadında E harfi, E ya da R harfi olan biriyle yaşayabilirsiniz. Şimdi buraya geldiğim zaman burada görünüyorsunuz. Bir de kuyruğunuz var. Kuyruk arkadaşlar sizin yönünüzü, yöneliminizi, ne yapacağınızı, kendinizi, evlatlarınızı, işte partnerinizi neye doğru yönelteceksiniz? İşte evliliğe doğru mu, boşanmaya doğru mu? Yoksa işte normal flört ilişkimiz devam ediyor, normal takılıyoruz yani ciddiyet yok. Neye doğru yönlendiriyorsunuz o insanı? Bunu anlatıyor ve kendinizi de aynı şekilde bir yönlendirme durumunuz var. Mesleki açıdan bundan sonra ne yapacaksınız? Evlenecek misiniz? Eğitiminize mi devam edeceksiniz? İş mi kuracaksınız? Bir dil biliyorsunuz, başka öğrenip katıp başka ne yapabilirsiniz? Yani hep böyle üstüne daha ne katabilirim? Nasıl yönlendirebilirim? İşte hayatımda boş bir zaman var. Ben bunu nasıl yöneteceğim? Ne yapayım ben bu boş zamanda? Bir şey mi yapayım? Bir kursa mı yazılayım? Param var. Ne yapacağım? Nereye doğru yani yatırım yapacağım? Bütün yumurtaları bir sepete mi koyacağım? Dağıtacak mıyım? Bunların böyle bir düşüncesi içerisinde olabilirsiniz. Ki bu biraz zaten sizin aklınızda soru işareti gibi gözüküyor. Burada güzel bir anahtarınız var. Kalbinizin, gönlünüzün anahtarı açılabilir ama yanında gözünüz var. Bu da sizin zaten gözlediğiniz bir şey var. Yani birisinin kalbi, hani aşk olarak, gönül ilişkisi olarak düşünüyorsanız evet bu açıdan bir anahtarınız var. Hayırlısı uğurlusu olsun. Ama hayır, benim bir Telefondur, bir maldır bunda ya da bir işe yani göz koydum, yani benim gönlümde aşk değil, iş var, para var, sağlık var, bir hedefim var. Kendim ya da çocuklarım için fark etmez. Ya da aşk hayatı için. Ben hani ona doğru gitmek istiyorum. İşte bu yolda size çok güzel bir anahtar veriliyor. İnşallah hayırlı kapılardan geçerek ilerlersiniz. Bir de burada iki kişisiniz arkadaşlar. Sizin arkanız çok kalabalık. Karşıda hiçbir kalabalık yok. Bu ne demek? Şimdi AYT harfinde bir kişi bu. Adında soyadında AYT harfleri var. Hepsi olacak değil. Birisi de olsa olur. Bu kişinin mesela ikiniz de aynı iş yerindesinizdir. Kadın erkek fark etmez. Bu illaki aşk olacak değil ama birbirinize sıkı sıkı sarılmışsınız. Belki dini durumunuz ayrı. Hani aynı yerde çalışıyorsunuz ama farklı zorluklarınız var. Sizin arkada bakmanız, ilgilenmeniz gereken bir sürü insan var. Onun öyle bir derdi yok. Sadece kendiyle uğraşıyor. Tek derdi kendisi. Yani yok anneyle, babayla, çoluk çocuk, eş, partner öyle bir derdi yok yani. Sıkıntısı yok ya da vardır ama sıkıntısı yoktur. Sizin bu açılardan işte eğitim kovala, iş kovala, çocukların peşinden koştur, aileye bak, bilmem ne yap. Şimdi bu kişi sizi bir şeylere davet edebilir. Gel şunu yapalım, gel bunu yapalım. Bak benim aklımda bazı fikirler var. İşte 2 ayda, 5 ayda gerçekleşebilecek şeyler ya da ikili ya da beşli zamanlarda olabilir. Hani gel, yap, niye gelmiyorsun, niye etmiyorsun, işte çocuklarla şöyle bir şey, çocuklarını bahane ediyorsun gibi biraz bu kişiyle bakın yırtılmaya başlamış o kısım. Yani aranız bir tık açılabilir. İşte ben seni 40 yılda bir yere çağırdım. Bak arkadaşım ne kadar zamandır görüşmüyoruz. Ona da senin bilmem ne olayın mı denk geldi? İşte bu sebepten dolayı yani kendisi böyle bir şeyin sıkıntısını bilmediği için ona çok böyle sizin rahatsızlığınız, sıkıntılarınız hafif, gereksiz gelebilir. Bu yüzden dediğim gibi birisiyle böyle aranıza bir tık mesafe girebilir. Ha bu gönül ilişkisi de olabilir. Sizin aileniz çok daha baskıcıdır, onunki değildir. Sen niye yapmıyorsun? Hayır desene, rest çeksene, sen işte şöylesin, sen böylesin. Böyle bir durum olabilir. Geçiyorum burayı. Ve arkadaşlarım şu kısım. Sizi çok üzmüş olan bir şeyle ilgili bakın yollarınız çıkmış, görüyor musunuz? Siz artık o üzüntüden, sıkıntıdan, sanki ağlamaktan böyle yanaklarınızda sivilceler çıkmış gibi gözüküyor. Bakar mısınız? Yani sanki yara çıkmış suratınızda, bir stres göstergesi var. Ve bakın burada tıkır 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 yollarınız var. Tabii ki yollarınız, yolculuklarınız, çok güzel kağıtlarınız, çok güzel bakış açınızın bir değişmesi, ara ara ufak tefek bazı kapılarınıza görünüyor. Ama göstereyim yani içiniz hele ki muhteşem. Şöyle bir baktığımızda, hatta şöyle baktığımızda bir dördün var burada. Bu dördün yani ay faz olarak Son dördünü de diyebilirsiniz, ilk dördünü de diyebilirsiniz. Sadece yön değiştiriyor. Yani bu ve bu. Yani sadece o fark ediyor. Fark etmez. İkisi de sizin bir işinizi, gücünüzü, işte bir mal alacaksanız mesela yarısını biriktirmişsiniz. İşte Nisan ayında iki aşama mı lazım mesela size? İlk aşamayı bitirmişsiniz, halletmişsiniz. Şimdi ikinci aşamaya geçeceksiniz gibi bir durum var. Mesela çocuğun doğması için ne lazım? İlk önce bir hani orada karının içinde işte var olması lazım değil mi? Rahmin içerisinde. Bu birinci aşama var olur. İkinci aşamada çıkmasıdır dışarı. İşte ikinci aşama dönemine bu Nisan ayı ile birlikte artık geçebilirsiniz. Ya da birinciyi tamamlarsınız, ikinci için beklersiniz gibi. Burada birisi var arkadaşlar, sinek gibi böyle sanki şey, o sinekler böyle burnunun oradaki kargı gibi şey, bilmiyorum ne, boru mu deyin artık. Onu böyle sıvazlıyor gibi gözüküyor. Normalde sinek biraz sizin hayatınızda gereksiz yer kaplayan, yani sinek gibi gürültücü, gerek yok. Hani vardır başka alanlarda, başkaları onu çok seviyordur. Ama sizin için çok da gerekli olmayan bir insanı anlatıyor. Etrafında çok fazla insan çıkarmış. Muhtemelen bu kişiyle sizin çok ortak tanıdığınız var. Mesela akraba olabilir ama sizin için gereği olmayan bir akrabadır. Başkalarının muhabbetine bayılıyordur. Siz beğenmiyorsunuzdur. Bu tarz bir insan sanki sizinle biraz iletişime geçmek isteyebilir, bu bir. İkincisi, birisi var arkadaşlar, birbirinizden resmen yani kopamıyorsunuz. Bir noktada uzaklaşma etme olabilir ama kopamıyorsunuz. Aşk olabilir. Ay evet, benim çocuğum başka yerlere gidecek ya da ben başka yere gideceğim ama ailemden, ama çocuğum benden nasıl uzaklaşacak? Yok, olmaz, gidemez ya da gidemem, yok yapamam, gidemiyorum, uzaklaşamıyorum ben buradan diye kalabilirsiniz. Bu bir iş olabilir, bir sektör olabilir, bir eğitim olabilir. Tam bitirdim diyorum, bir daha başlıyorum gibi bir şey var ve birbirinizden kopamıyorsunuz. Burada bu arada genel bir kalabalık var. Belki sözdür, nişandır, başka bir şeyleriniz olabilir ya da topluluğun içerisine girebilirsiniz. Şurada bakın bir kemerli yapı var. Burada sizin bir korunmanız, yeni bir döneme geçmeniz, bir şifa bulmanız ile ilgili bir durum var ve her şeyi sizler bakın aklınızda yaşıyorsunuz. Her şeyi böyle zihninizde taşıyorsunuz ve genel olarak birleştirici bir insan rolüne girebilirsiniz. Yani küsler varsa ki onları bile barıştırabilirsiniz. Şöyle bir bakıyorum. Çok güzel bir akışınız var. Bir değil. Dedim ya, bir tanesi sanki yarısı halloluyor. Ondan sonra ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Bakın burası 1, 1, 2, 3, 4. Bu dörtlü de ikinci aşamanız gibi alabiliriz. Sevgili arkadaşlar, benim söyleyeceklerim sizler için bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.